Merhaba arkadaşlar, B B Archstudio'dan iç mimar Emir Batın Bayraktar ben. Bugün dersimizin konusu yine hazır objelere devam ediyoruz aslında. Ee, ne yapmıştık geçen derslerde? Pencereleri işlemiştik. Ardından kapıları işledik. Şimdi de merdivenlere geldik. Hemen derse geçelim, başlayalım. Alt W ile sahnemizi bitiyoruz. Ardından geometrinin altından standart primitif'e gelip buradan stairs'ı seçiyoruz. Dört tip e, merdivenimiz var. Bu standart bir merdiven olarak düşünebilirsiniz. L-type merdiven, U tipi merdiven, işte bir de spiral, yani dönen merdiven şeklinde düşünebilirsiniz. Ee, ilk merdivenimize başlıyoruz. Ee, Snap'e gelip buradan Grid Point'ı aktif edelim ilk önce ki daha rahat, daha düzgün görelim merdivenimizi. S harfiyle Snap'i aktifleştiriyoruz. Ardından ilk merdivenimizle başlıyoruz. Ee, yine aynı şekilde kapıyı oluştururken de pencereyi oluştururken de basılı tutuyorum sol tıka. Ama ilk başladığım nokta ilk basamağım olarak düşünün. Geldim, ardından son basamağımın bittiği yeri seçiyorum buradan. Ardından da genişliğini veriyorum. Sonra yüksekliğini giriyorum ama burada dikkat etmeniz bir unsur var. Ee, Snap aktifken bunu yaparsanız gridler aktif olduğu için direkt grid'i algılayıp zemine direkt sıfır şeklinde yapar. O yüzden tekrar basılı tuttuk, yukarı çektik, genişliğini girdik, S harfine basıp snap'imizi kapattık ve yüksekliğini girdik. Ne oldu bu sayede? Standart tip olan merdivenimizi oluşturmuş olduk. Şimdi bunun kendi içerisinde üç tipi var. Biri açık, biri kapalı. Yani normal, sanki kalıp beton dökülüp oluşturulmuş bir merdiven gibi. Bir de tamamen kapalı olan bir merdivenimiz var. Direkt altı da dolu olan. Biz open'la devam edelim. Çünkü geri kalan tüm özellikleri hepsinde aynı şekilde işliyor. Geldik. E, ardından e, burada Stringers var. Buna tıkladığım zaman aslında e, merdivenin e, korkuluk kirişleri gibi düşünebilirsiniz. Yani bir şey düştüğü zaman sağdan sola inmesin gibi bir etki gibi gelebilir bu. Bunun altında indiğimiz zaman Stringers'ın direkt kendi parametresi var. Buraya geldiğimizde bunun derinliğini girebiliriz. Ya bu şekilde kapalı bir merdiven yapmak istiyorsanız. Veya bu şekilde yaptık. E, Spring from floor dediğimiz zaman da aslında burayı e, zemine değen kısmı kesmeme olanak sağlıyor. O yüzden bunun açık kalması her zaman daha mantıklı. Width değeri bu Stringers'ın e, genişliği belirler. F dörde basıp daha iyi görelim hatta. Şöyle width'ini arttırdığım zaman genişlediğini görebiliyoruz. Ardından offset'e geldiğim zaman da yukarı aşağı oynamama olanak sağlıyor.
Tamam, bundan bahsettik. Bundan da bahsettik. Handrail kısmına geldiğimiz zaman ya da carriage'den bahsedelim. Bunu kapatalım. Carriage gördüğünüz gibi aslında bu basamaklarımı taşıyan kiriş, kirişim. Carriage parametresine geldiğimiz zaman burada da yine aynı özellikler var. Depth işte derinliği ne kadar olsun. Aşağı doğru indirebiliyorum bunu. Pardon. Aşağı doğru bunu indirebiliyorum. Ardından width değeriyle kalınlığını girebiliyorum. Bir de aşağıda şöyle bir e, ayar butonum var. Buna tıkladığım zaman bu şekilde çıkıyor. Burada count kısmına gelip mesela iki yazdığım zaman iki tane veya bunu istediğimiz şekilde yazabiliyoruz. Bunun bir sürü farklı yolu var. Buradan seçebiliriz. Mesela free center dediğim zaman bunları ittirebilirim gibi gibi şeyler var. Ama genelde normal standart şeklinde kullanırız. Yine aynı şekilde Spring from Floor'u tıkladığımda yine e, zemine değen kısmı keser. Evet, bundan da bahsettik. Ardından e, Handle Rail'e gelelim. Bu korkuluğumuz gibi düşünebilirsiniz. Left işte sol tarafa, right sağ tarafa korkuluk ekliyor. Bunun da zaten kendi burada Railings panelinin altında parametreleri var. Yüksekliğiyle oynayabiliyoruz. Offset değeri top görünüşe geçersek daha iyi anlaşılır. Şunlar korkuluğumun olduğunu biliyoruz. Şurada. Ee, geldik. Offset. Mesela bakın şuradaki korkuluklarım içe doğru kırılıyor. Ya sıfıra doğru, yani merdivenin dışında mı olsun, içinde mi olsun şeklinde belirleyebiliyorum. Tamam kızım. Pardon. Ardından e, geldikten sonra neydi? Bu offset kısmını belli ettik. Ondan sonra perspektife tekrar geçelim. P'ye basıp. Burada şu an mesela üç üçgen gibi tuttuğunu görüyorsunuz. Bunun segmentini arttırırsak, segment arttığı zaman da o yüzeyindeki e, kırılmalar arttığı için de artık bu silindir formuna doğru yönelmeye başlıyor. Ama böyle olmaz ki kızım. Ardından geldik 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 radius. Radius kısmında o elimizin tutma yerinin e, kalınlığını belli eder bize. Yani yarıçapı ne olsun olduğunu bahsediyor. Bu e, rise kısmına geldiğimiz, layout kısmına geldiğimiz zaman aslında bu bizim ilk oluştururken merdivenimizin değerleri vardı ya, onunla alakalı. Bu merdivene ilk başladığı noktadan son gittiği nokta ne kadar olsun, yani uzunluğu ne kadar olsun. Sallıyorum üç metre olsun. üç yüz santimetre yazdık. Sonra width değeri, yani aslında basamağımızın genişliği. Bu da hadi yüz yirmi olsun. Ondan sonra overall kısmına geldiğimizde bu aslında çıktığımız kot gibi düşünebilirsiniz. Yani sıfır kotundan, yani sıfırdan, yani zeminden zeminden <laughs> e, diyelim ki üç metre yüksekliğinde bir yere ulaşmaya çalışıyoruz. Ona da üç metre yazarız. Yani bu basamak en son basamağı üç metreye doğru gelir. Rise height aslında bu basamağımızın e, E, rıht arası ne kadar olacak? Yani şu basamaktan şu basamağın üst kısmına bu arasındaki boş olan kısım, yani rıhtımız ne kadar olması gerektiği. Bu genelde on beş, on yedi. on yedi olsun. on yediyi sabit tutalım. Sonra bunu üç yüze doğru getirelim. Sonra diyor ki o zaman on sekiz basamakta sen buraya çıkabilirsin. Step kısmı da aslında bizim e, basamağımızın kalınlığıyla alakalı thickness kısmı burada. beşe tıkladım. Depth dedim. Depth değeri de aslında basamağımın o içe doğru ne kadar girsin gibi düşünebilirsiniz. Zaten buradan da görebiliyorsunuz. Genelde bu kapalı kalıp tam o kırdığı yere gelmesi daha mantıklı. Ee, onun dışında bahsedebileceğim başka burada ne var? Bir şey yok. E, genel olarak hepsi aynı zaten. Şimdi üstünden geçeceklerim de o şekilde olacak. Geldik şimdi L tip. Yine perspektife geçelim. Z L gridimize yaklaşalım. Snap'imizi aktif edip tekrar aynı şekilde oluşturalım. Geldim. Seçtim. Neydi? İlk basamağım burası. Sol tıka basılı tutuyorum. Son basamağımın geldiği yer. Ama burada L olduğu için de bir kere daha ilerleyeceğim. Sonra snap'imi kapatıyorum. Neden? Yoksa snap'im kapalı olmazsa direkt sıfır gibi oluşur zemine. Sonra yüksekliğine giriyorum. Yine aynı şekilde üç tipim var. Closed, box, işte kapalı, açık şeklinde. Aynı şekilde yine burada Stringers'ı aktiflediğimde o korkuluk kirişleri gibi düşünebiliriz. Onlar var. Yine buradaki parametreden oynayabiliyorum. Derinliğiyle, işte kalınlığıyla, offsetiyle, yüksekliğiyle işte. Ardından e, geldiğim zaman burada e, carriage'i zaten öğrenmiştik. Alttaki kirişimiz aslında. Carriage'e gelelim. Yine aynı şekilde bakın. E aslında diğer anlattığımla aynı her şeyi. Zaten gelip kurcaladığınız zaman öğrenirsiniz. Leg bir ilk basamağım, ilk merdivenim. Şöyle görebilirsiniz. Bu da yine nasıl diyeyim, işte merdiveninizin buradaki başlangıç noktasından buraya ne kadar gitsin. Sallıyorum iki yüz gitsin. Sonra leg ikide iki yüz gitsin. Ondan sonra e, width, işte bu merdivenimizin kalınlığı yüz yirmi olsun. Angle'da bu merdivenin açısı. Yani kaç derece? Mesela diyelim ki kırk beş çıkan bir merdiven yapıyoruz. kırk beş buraya doğru çıkıyor. Tabii bunun yüksekliğini biraz arttıralım, daha şey olsun. Düzgün bir merdiven gibi dursun. E ne oldu bu sayede? Daha düzgün, işte açımızla oynayabildiğimiz bir merdivene sahip olduk. E, offset kısmında aslında burada bir sahanlığımız var. Yani dinlenme alanımız. Dinlenme alanına geldiğinde onu ben ne kadar uzatayım? Yürüyüş yolu. Sallıyorum böyle gitti. Buraya çıkıyor. Buradan gidiyor. Burada bir seyir terası olduğunu düşünün. Sonra diğer basamağa çıkıyor. Yani diğer kota çıkıyor gibi varsayabiliriz. Ondan sonra yine burada rise kısmından yine işte kaç kotundan, yani sıfırdan kaç metre yüksekliğe çıkacaksak onun değerini girip çıkabiliriz. Rise işte kaç tane basamağımız olsun. Rise işte rıht yüksekliğimiz burada. Rıht yüksekliğimizi de on beş yapalım.
Ya da aynı on beş yaparız. Böyle bir merdivenimiz olduğunu düşünelim. İşte bunu da diyelim ki yirmi olsun ki tam üç metreye çıksın. Daha böyle tatlı bir görünüş olsun. Ondan sonra zaten burada yine left right işte korkuluk demirlerimiz, tutunma demirlerimiz. Buraya railings kısmına geldiğimizde bunun yüksekliğiyle, işte offsetiyle, ne kadar içeride olsun, ne kadar dışarıda olsun. Ondan sonra segmentini arttırdığımızda ne oluyordu? Tutma yerimiz arttırdığımız süre zarfında ne oluyordu? Üçgenden işte silindir o dairesel forma doğru ilerliyordu. Radyusu da tutunma yerinin çapıyla alakalıydı. Zaten yine aynı şeyleri bahsediyorum. Ondan sonra yine geldik, sildik. U-type yani U tipi merdivenimize geldik. Yine aynı şekilde geldim. Çektim. İlk basamağımı oluşturduğum yerde sol tıka basılı tuttum. İlerledim. Sonra geldim bu tarafa doğru çektim ve yukarı kaldırıyorum. Yine snap'ti, kapatıyorum S harfine basıp. Tıkladım ve bu şekilde oldu. U tip de bu şekilde. Yine kafanızı karıştırmam gerek yok. Diğer öğrendiklerimiz de aynı şeyler. Yine bunlardan değiştirebiliyoruz. İşte left right, işte merdivenin çıkış yönünü hangisi tarafında olsun. Farklı olan bir şey var mı diye bakıyorum. Yok. Yine aynı şeyler. Geldik. Aslında tek farklı olan şey burada döner merdiven. E, sebebi de bir radyusuna giriyorsun, onunla alakalı. Tekrar geldim. Snap'imi aktif ettim S harfine basıp. Sonra bunun yarıçapını belirledim. Sonra yukarı yüksekliğine girerken S harfini yine kapattım. Ve yukarı doğru kaldırdım. Gel kızım sen böyle. Ders çekiyorsun. Ardından e, yüksekliğini belirledim. Yine aynı şekilde kapalı, işte normal betonarme dökülmüş şeklinde de yapabiliyorum bunu. Açık yapabiliyorum. Kapalı yapabiliyorum. üç seçeneğim var. Bunda center pole seçeneği geliyor. Bundan bahsedebiliriz. Bu center pole aslında işte orta direk demirimiz. Yani aslında bunun taşıyıcısı. Ya şunları buna bağlayabiliriz. Onu bağlamak için de ne yaparız? İşte bunun width değerini arttırırız. Pardon. Şu şekilde arttırdığımızda sanki buna bağlanmış bir şekilde bunu taşıyormuş gibi düşünebilirsiniz bu center pole'un. Center pole'un kendi altında parametreleri de var. Bunun işte yarıçapını belirleyebiliyorum. Ondan sonra bunu ben istersem üçgen, istersem kare, işte altıgen, işte her segment eklediğimde oluşan geometrik şekilleri ekleyebiliyorum. Yüksekliğini de buradan height kısmı tıkladığımda girebiliyorum. Olanak sağlıyor bana. Ee, onun dışında yine e, bu aslında bu C C ve W ve C V aslında işte saat yönünün tersi ve saat yönünde çıkmak gibi düşünebilirsiniz. Yine kendi içerisinde mirrorlamak aslında. Reverse kısmı aslında bir tur demek gibi düşünün. Bir tur mu atsın işte. Yani şu şekilde düşünebilirsiniz. Bizim iki metre yüksekliğimiz var diyelim. Ya da üç metre işte. üç metre olduğunu kabul edin bunu. Şöyle yapalım hatta. üç metre diyelim. üç metre yüksekliğimiz var. Ben bu üç metreyi kaç turda çıkayım? İşte iki tur olabilir, üç tur olabilir, dört tur olabilir, beş tur olabilir. Bunun amacı var yani aslında burada.
Basit. Ee, onun dışında modify sekmesindeyiz. Burada farklı aktarabileceğim bir şey var mı? E, step kısmı da aynı. İşte depth, işte bu basamak nasıl o ilerlesin. Ondan sonra bunun segmentini belirleyebilirim. Mesela şu an burası tam üçgen şeklinde geliyor ya. Steps'i arttırdığım zaman Steps'i arttırdığım zaman buradaki o nasıl diyeyim, biraz curve bir yüzey elde ediyoruz. Bir bu var burada step kısmında. Zaten bu rise kısmı direkt merdivenin işte yüksekliğidir, yüksekliğidir, basamakları kaç basamak olsun gibi olanakları olanak sağlıyor. Ee, onun dışında da bahsedebileceğim başka bir şey yok. Yani hazır merdivenlerimiz bu kadar. E bundan sonraki ders Editable Poly'e başlayacağız. Ee, umarım beni anlamışsınızdır. İyi günler, saygılar ve sevgiler.